Bu işe daha önce dedemden görerek başladım, merak ederek başladım. 2005'te dedem vefat edince ondan sonra dayımlar devam etti. Onlardan görerek başladık. Yavaş yavaş yapıyordum. Daha sonra buna bir yoğunluk verdim. Hobi olarak yapıyordum. Maliyetler yükselince, şey olunca işte maliyetleri düşürmek için, kendimize de bir katkı olması için satışlarına başladık. Şu an sipariş üzeri alıp yapıyoruz. Mutfak ürünleri olsun, kupa bardaklar olsun, süs eşyaları olsun, kaşık, çatal vesaire gibi ürünler çıkarıyoruz. Son bir senedir yoğunluk verdim.
Bu son 2-3 aydır sürekli buradayım. İş imkanları da fazla olmadığı için tamamen bu işe atıldım. Yani bu işi yaparken okuluma da devam ediyorum. Açıktan liseyi bitirdim. Daha önce şartlar istediğim gibi olmadığı için devam edemedim. Açıktan liseyi bitirdim. Şimdi üniversite sınavlarına da hazırlanıyorum. Asıl amacım hani gençlerimiz sokaklarda heba olmasın, kötü yollara düşmesinler. Hani mümkün olduğunca onları yanıma çekip bir şeyler öğretip kötü alışkanlıklardan uzak tutup bir şeyler öğretebilmek amacım. İşte makine imkanlarım olmadığı için bazen gelen büyük siparişleri falan yapamıyorum. E, imkanlar kısıtlı olduğu için hani makinaları falan alabilirsek, imkanları genişletirsek hem gençler açısından büyük bir istihdam olur. Onları kötü alışkanlıklardan uzak tutmuş oluruz. Hem de kendi açımızdan da ilerlemiş oluruz. Geçenlerde bir teklif de geldi. Ayda işte 500 ile 1000 arası kadar kase yapımı için. Makine falan olmadığı için giremedim. Hani elle de olmuyor, yetiştirilemiyor. O yüzden hani şu anda bekliyorum. Hani bir makina yardımı ya da kendi imkanlarımla ileride alabilirsem yapmaya devam edeceğim. Eğer gerekli istikrarı ve istihdamı alırsam ben bu yolda ilerleyeceğim. İnşallah istediğim gibi de olur. Hani gençlere de destek çıkmış olurum. Kendim de zor şartlardan geldiğim için, ezilerek bu yükselişe çıktığım için hani daha önce de zor şartlarda büyüdük. İşte imkansızlıklar içinde büyüdük. Hani sırf bu yüzden de gençlere, kendi yakınlarıma, herkese destek olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu ahşap kase ceviz ağacından, siyah ceviz. Daha önce atalarımız işte demir tabak falan olmadığı için böyle derin kaselerde çorba, yoğurt vesaire gibi sıvı şeyler tüketmek için kullanıyordular. Kase, bunun boyutları var. Küçüğünü, büyüğünü, daha büyüğünü çıkarıyoruz. Eskilerden gelen şeyler insana daha da haz veriyor. Daha zevkli geliyor, daha güzel oluyor. Herhangi bir yan etkileri yok. Metal veya plastik gibi bir sakıncası yok.